Merhaba canlarım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, umarım iyisinizdir. Neredeyiz? Adana Sarıçam, Akkuyu köyü, Adem Besi çiftliğini çekeceğim. Kurbanlık fiyatlarını. Kanalıma destek olup abone olup like atarsanız sevinirim. Buyurun hep beraber çekelim. Evet canlarım, Sarıçam, şöyle Adana Akkuyu köyü. Adem abinin çiftliğini çekeceğim. Şöyle keçi, koyun. Maşallah maşallah. Evet, koyun da var, keçi de var. Ama oğluyla çekeceğiz. Dayının işi var. Kolay gelsin.
Sağ ol abla.
Nasılsın?
Çok şükür abla, sen nasılsın?
Çok şükür ben de iyiyim. Ne yaptın malları, sattın mı hiç?
Mallar sattık abla. Bunlar da dişi koyunlarımız.
Evet. Erkek yok mu?
Erkekler var, erkekler burada. Burada var.
Tamam. Erkekleri de çekek.
Çek abla, gel burayı çek.
Maşallah. Abla buna kaç istiyorsun?
Sattık ablam ya.
He, sattın mı onu?
Beşe.
Maşallah.
Evet. Burada süt kuzularımız var.
Yaşları?
Daha bir yaşında abla bunlar.
İyi, kurbanlık oluyor.
Kurbanlık evet.
Aynen. Kilo mu veriyorsun, kabala mı?
Kabala da veririm, kilo da veririm.
Kiloya kaç istiyorsun?
iki yüz seksen. Vallahi abla işte.
Buna ne istiyorsun?
Böyle.
Kabalı olursa.
Kabala yirmi üç bin lira abla bu.
Kaç kilo gelir tahminin?
Daha kurbana mesela bir ay var.
Bir ay var.
He, bir ay var.
Aynen.
Daha bu doksan yüz kilo olacak ya. seksen, doksan, seksen üzerimize.
Kiloya vurursan iki yüz seksen.
Tartar da veririm, hiç sıkıntı. Sıkıntı yok. Ha, kiloyla da iki yüz seksen.
iki yüz seksenden inmen mi?
iki yüz yetmiş olur.
En son.
He.
Pazarlarda girersiniz. Kendi aranızda.
Evet, sıkıntı yok, aynen.
Aynen.
Bu benim bizim kendi damızlık mallarımızın kuzuları.
Kendin yetiştirdin.
Evet, kendi kuzularımız bunlar.
Maşallah. Evet canlarım.
Biz dışarıdan mal almıyoruz zaten.
Kendi, kendi doğurtturup yetiştirmiş. Yem mi yaylım mı?
Abla yaylımla bu zamana geldi, bundan sonra yemiyor.
En küçük malın kaç lira burada?
Abla en küçük malım bu işte, o da ne olur? Gene on sekiz, yirmi, on sekiz, on dokuz civarı olur.
Şu.
Evet. Gene yetmiş seksen kilo, seksen kilo gelir kurbanda.
O zaman en düşük on yediden başlıyor sende.
He, on yedi on sekizden başlıyor.
En büyük.
En büyük burada bu var.
Tamam, kaç lira?
Vallahi o da yirmi üç yirmi dört o civarı.
Evet, şu yirmi üç. Tabii pazarlık da var canlarım.
Evet.
Ama buraya gelirseniz boş gitmezsiniz.
Mallar güzel, hepsi güzel mallar.
Geçilere geçecek.
Gel oğlum.
Bunu sattın mı?
Yok abla, bunlar satlık değil. Bu satlık değil.
Ha, damızlık.
Bunlar damızlık. Bura damızlık. Çek de mal görsünler.
Ha, hepsi damızlık.
Aa, çek şu adamı çek.
Bu erkek.
Erkek koç, koç.
Satmıyor musun bunu?
Yok abla, bu da satlık. Bu bunların kocası.
He. Satılacak keçileri çekek. Maşallah. Homanlı mı bu? Homanlı mı Beyaz abla?
Onamlı değil. Yok abla, yok.
Değil mi?
Kara da var bu.
Nasıl benziyor ama biliyor musun?
Onamlı da kırma kırık. Kara da var.
Aynen.
Kara da var la kırmış. Ha bunlardan yani.
Maşallah.
Hı? Onamlı ya.
Ama Honamlı kardeş onun cinsi.
Kırma kırma abla. Bizim kara davarla kırma.
Ha.
Kulaklar onamlının kulağı küçük olmaz. Bunlar da çevişlerimiz satlı.
Çebicin kilosuna ne istiyorsun?
Aynı abla.
iki yüz yetmiş.
iki yüz yetmişe veririk ha.
Yaş?
Kilo olarak. Bir yaşındalar.
Ciddi misin?
Evet.
Maşallah büyük duruyorlar.
Bir, bir, bir işte bir üç ay beş ay geçmiş. Bir yaşında.
Büyük duruyorlar ama.
Ya büyüktür abi. Bakıyor, iyi bakıyor.
Evet, bunlar da yaylım malı canlarım. Hatta yeni yaylımdan geldiler. En küçüğüne kaç istiyorsun şuna?
yirmi abla en küçüğü.
Pazarlığımız
Olur, pazarlık sünnettir.
değil mi?
Tabii. En küçüğü bu mesela.
Şuna?
Şu. yirmi. Daha bir ay var ama ha kurbana.
O zamana kilo alacak.
Alacak tabii, daha çok kilo alacak.
Maşallah geçiler şey, yerinde durmuyor ki. Şuna ne istiyorsun? Maşallah bu büyük.
Abla onu yirmi beş.
yirmi beş bin.
Evet.
Kaç kilo gelir? Ama eti dolu bunun. Beli dolu.
Aa. Kurbanda da abla bu yüz kilo yüz kilo olacak. yüz net olur yani, yüz kilo olacak. O var, şu var bak.
Şu da var.
Evet.
Buna ne istiyorsun? Nasıl bakıyor ya?
Ona da yirmi beş istiyor abla.
yirmi beş bin. Tabii ki pazarlık var canlarım. Buraya gelince değişir.
Evet.
Kredi kartı geçiyor mu sende?
Geçer abla, her şeye geçer. Hiç sıkıntı yok.
Bana diyelim ki şu malı aldım değil mi? Geldi yetmiş kilo. Bana ne kadar et bırakır?
Abla bizim malımız yarıdan fazla veriyor zaten eti. Biz bak, bakımlı olduğu için bizim malımız veriyor. altmış kiloluk bir hayvan ne verir? otuz beş, otuz otuz beş kilo, kırk kiloya yakın et verir abla. Bizim hayvanımız o da. Bizim baktığımız hayvan. Başkasını herkes Allah işini gücünü rast getirsin herkesin. Bizim öyle bir şeyimiz yok ama bizim malımız iyi ve bakımlı. Bu şekilde yani. Allah herkesin çarşısını pazar etsin.
Amin amin. Allah'ım herkese satı pazarı versin inşallah. Adam senden aldı. Götürecek arabası yok. Nasıl yapacağız?
Nakliyemiz var ablacığım. Biz nakliye, nakliyeyle gönderiyoruz. Sıkıntı yok.
Kendin kestiği zaman ücret
Kesim yerimiz de var. İslami şartlara uygun kesim de yapıyoruz. Hiç sıkıntımız yok. Dört dörtlük her şeyimiz. Gelip görebilirler.
ücret alıyor musun?
Kesimden ücret almıyoruz ablacığım.
Bedava.
Nakliyeden de ücret almıyoruz. Evet. Bu adamların hepsi satlık.
Evet canlarım, şöyle tam net göstereyim. Gelirseniz gerçekten yardımcı olacaktır. Şöyle. Kilosuna iki yüz yetmiş dedi zaten. Kabala isterse kabala veririm dedi. Eliniz boş gitmeyeceğinden eminim. Eğer gelirseniz bu tarafa. Yeri tarif eder misin?
Adana Sarıçam yeni stadyumun karşısında çıkan yoldan geliyorsun. Akkuyu köyünde girişte Adem Sunar dediğin zaman herkes seni gö- bizi gösterir zaten.
Telefon numarası.
Yeni stadyumun yukarısında beş yüz otuz sekiz altı yüz on iki seksen dokuz on altı. Damızlık dişi mallarımız da vardır. Çekebilirsin abla.
O kaçtan başlıyor?
Anlaşırız, onlarla anlaşırız ama bunlar damızlıktır abla. Çiftlik malı bunlar.
Evet, şunlar damızlık.
Ha, bu sarı.
Yeni girdi. Benim çektiklerim hariç.
Evet. Dişi mal isteyene dişi mal da var. Damızlık isteyene damızlık da var. Her türlü mal, hayvan mevcut bizde. Sıkıntı yok yani.
Hayırlı işlerin olsun.
Allah razı olsun. Allah herkesin çarşısını pazar etsin.
Senden de. Amin. Allah'ım kolaylık versin.
Allah razı olsun abla.
Allah'ım beni boşa çıkarmasın.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Senden de. Hadi görüşürüz.
Güle güle.
Evet canlarım, lütfen kanalıma destek olup abone olup like atın. Bugünlük de bu kadardı. Yarınki çekimde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Görüşürüz.